Değerli izleyiciler, yılbaşına çok az bir zaman kaldı. Biz de AK Parti İl Başkanı Murat Baybatur'un evindeyiz.
Akşamları tabii bizim için normal olarak geçiyor, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Böyle bir kültürümüz diyelim olmadığı için yılbaşıyla alakalı ama tabii daha çok evde oturuyoruz fırsat buldukça. Bu akşam da öyle. Hanımla beraber, çocuklarla beraber evde oturup istirahat etmek işte.
Evet.
Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Siyasetten fazla vakit bulamadığımız için evde sohbet etmeyi tercih ediyoruz.
Evet, her zaman evde olma şansınız olmuyor herhalde.
Evet, evet.
Bir de çok yoğun bir program vardı hafta sonu.
Tabii tabii. Evet.
Başbakan ve bakanlar buradaydı.
İnşallah iki bin on dört yılında kan ve gözyaşının sona erdiği, insanlık açısından acıların artık yaşanmadığı bir yıl olsun temennisinde bulunuyoruz. Bizler için de tabii iki bin on dört yılında siyasiler için de biliyorsunuz seçimler var. iki bin on dört yılı Mart ayında iki bin on dörtteki yerel seçimler inşallah partimiz açısından, milletimiz açısından hayırlı olur geçer diye ümit ediyoruz. Bizler için, AK Parti için en azından güçlü şekilde, bereketli şekilde geçmesini temenni ediyoruz. İnşallah sağlık sıhhat versin.